Galiba başladı. Herkese merhaba, ben Hilal. Bugün size rinoplasti ameliyatımdan bahsedeceğim. Nasıl beslendim, doktorum kimdi, süreç nasıldı vesaire vesaire her şeyi anlatacağım. Gönül isterdi ki ameliyat esnasında, ameliyattan sonra ya da işte ameliyattan sonraki süreçte hani kendimi video çekebileyim. Ama çekemedim maalesef kendi evimde olmadığım için ve beni hastane boyunca, hastanede olduğum sürece nişanlım beklediği için ve o da <laughs> her türlü paniğe kapıldığı için beni öyle gördüğünde hiçbir şekilde video çekmek aklına gelmemiş. Ben de işte hani böyle yaşadıklarımı anlata anlata size birazcık yardımcı olmaya çalışacağım. Not ettim her şeyi. Hatta Instagram üzerinden de sordum size. İşte merak ettiğiniz şeyler varsa bana yazın, soru olarak iletin. DM'den cevap veremediklerim oldu. Ama hepsine bugün cevap vereceğim. Öncelikle ameliyatı neden oldum, nasıl olacak, işte süreç nasıl falan diye bundan bahsetmek istiyorum. Cümleyi toparlayamadım her zamanki gibi. Ameliyat olmaya şöyle karar verdim. Zaten uzun bir zamandır rahatsızlığım vardı. Hani şey demeye getirmek istemiyorum. Hani hastaydım o yüzden oldum falan değil aslında. Zaten düşündüğüm bir şeydi rinoplasti. Hani bu da sağlık problemi de, kamera şurada, kameraya bakmam lazım artık. Sağlık problemi de birazcık benim için bahane oldu. Yani süreci hızlandırmam için bahane oldu. Sürekli işte konkalarım şişiyordu. Hani rinoplastiden, estetikten ziyade benim aslında kemik deviyasyonuyla, öyle söyleniyor sanırım, konkalarımın alınması, eritilmesi gerekiyordu. Açık bir ameliyat olacaktı. Bu yüzden süreç benim için açıkçası birazcık bahane oldu. Bu şekilde böyle karar verdim. Ama hani kötü olacak mı, nasıl geçecek falan filan ben hiç daha öncesinde araştırmadım. Sonra biz işte nişanlımla kalktık bir gün, doktordan randevu aldık. Hani geliyoruz artık. İşte hani fiyat bilgisi şudur budur falan her şey konuşulacaktı. Sonra gittiğimizde doktor benim fotoğrafımı çekti. Eski burnumun halini, bir de yeni burnumun halini çekti. <laughs> Yeni burnumun simülasyonla nasıl olacağını gösterdi. Gayet hoşuma gitti. Daha sonra böyle işte gün verilecekti. Zaten hemen bir anda apar topar karar verildi olacağıma dair. Sonra işte günümü bekledim. Doktoru da şöyle buldum. Bir tanıdığımız olmuştu ve burnunu gerçekten çok beğeniyordum. Hani çok güzel bir burundu. O da kendini hani çabuk toparladı. Demek ki ameliyat iyi geçiyor hani bu doktorun ameliyatı. Bir de şu da önemli. Çok fazla tamam doktor araştıracaksınız ama çok fazla kafanızda karıştırmamanız gerekiyor bu konu. Hani sürekli şu doktora da gideyim, bu doktora da gideyim. Tamam çok önemli bir şey. Ama yani en fazla iki doktora sormanız gerekir hani.
Böyle ilerledi bu süreç. Böyle karar verdim. Sonrasında işte sağlık sorunundan zaten bahsettim. Ameliyat öncesi neler yapıldı? Buna gelelim. Sonra ameliyat günü belirlendi benim için. Ameliyat sonrasında da ameliyatla işte karar verildikten sonraki gün alındıktan sonra o arada benden test istendi. Covid testi. Daha sonrasında işte kan tahlilleri falan yapıldı. Anestezi doktorunun onay vermesi gerekiyordu. Hani o onay vermezse olmayacak bu ameliyat yani. O çok önemli. Sonra anestezi doktoru onay verdikten sonra dediler ki bir problem yok, olabilirsin. Ama ben hiçbir şekilde heyecan yapmamıştım ameliyata dair. Nasıl olacağımı da bilmiyordum hani. Ameliyat günü geldi çattı, beni aldı bir korku. Sonrasında işte ameliyat günü sabah geldik. Bayağı bekledik, bekledik, bekledik. Hani dedik ki iptal oldu herhalde, <laughs> niye olmuyoruz falan. Ben de öncesinde bir hasta alınmış. İşte normalde 2 saat sürecek falan diye düşünüyorum ben. Ama diyorum ki niye uzun sürdü? Hani benden önceki giren hastanın operasyonu 4 saat falan bekledik çünkü bana hani sıra gelmesi için. Ben ameliyata bir girdim. 4 saat sonra çıkmışım. Yani benimki de 4 saat sürdü. Bayağı uzun süren bir operasyonmuş. Sonra işte korkuyorum ama hani anesteziden sonra böyle saçmalayacağım falan diye böyle çok ürkmüştüm. O ameliyata girdiğim anda da, hatta ameliyata girmeden önce anestezi verilmeden önce sürekli saçmalıyorum yani böyle ne işte böyle oradaki anestezi çalışanlarına falan böyle bir şeyler anlatıyorum saçma sapan ama tamamen korkumdan, heyecanımdan yani. Hatta şöyle bir şey, şuramda bir uçuk çıktı. Normal hastalardan ziyade benim böyle bir sıkıntım daha vardı ve uçuğumu <laughs> bilen biliyordu yani, böyle hep Instagram'da falan görüyorlardı. Ay şöyle yap iyileşir, böyle yap iyileşir falan diye beni aşırı zorlamıştı. O kadar gergindim. Daha sonra işte dediğim gibi 4 saat sürmüş operasyon. Sonra çıktığımda zaten hiçbir şey hissetmiyordum. Kafamın üstünde bir kafa var gibi daha ağrıyordu. Yani hiçbir şey bilmiyordum yani, kendimde değildim. Genel anestezi altında yapılan bir ameliyat olduğu için. Sonrasında işte zaten çok açtım. Yani inanılmaz açtım. Bir gün öncesinden saat 12'den sonra hiçbir şey yenilmemesi gerekiyordu. Ama açlığımdan ziyade midem bulanıyordu. İşte sinirliydim, gergindim. Öyle bir zaman dilimindeydi ve kötüydü. İşte 4 saat bir şey yememem gerekiyordu ameliyattan sonra bildiğim kadarıyla. Ama ben 7 saat yemedim. Çünkü bir gün hastanede yatış için kaldık.
Normalde kalmamamız da gerek, yani kalmamamız gerek demeyeyim. İsterseniz kalmıyorsunuz. Bu size bağlı bir şey. Ama ben kalmayı tercih ettim ki iyi ki de kalmışım. Çünkü benim konkalarımdan da ameliyat olduğum için o bezelerden bir kanamam oldu ameliyat akşamında. Durduramadık. Hiçbir şekilde durduramadık kanamayı. Tekrar operasyona aldılar beni. Böyle bir sıkıntım da oldu. Ve genel hastalara nazaran bir tık daha zorlu geçti benim sürecim. Çünkü tamponların üstüne bir tampon daha konuldu. Ve kulaklarımın o basıncı beni bir hafta boyunca, yani genel olarak tamponlar alınana kadar irrite eden bir durumdu. Ne yiyebildim, ne içebildim, doğru düzgün konuşamadım. Evet, bunlar zaten yapılamayan şeyler ama mesela ameliyat sonrasında yiyip içen hastalar oluyor ama ben her yutkunduğumda, her bir şey yiyip içtiğimde kulaklarım tıkanıyordu. Yani patlayacak dereceye geliyordu. O bir haftada zaten kilo verdim mi diye soranlar oldu. Evet, verdim. 3 kilo verdim ama tamamen hiçbir şey yiyemediğim için. Ama siz siz olun, eğer böyle bir ameliyat istiyorsanız ve düşünüyorsanız kesinlikle ameliyattan sonra çok iyi beslenin. Ne diyorduk? Telefonumun şarjı bitmek üzereydi. Siz siz olun. Dediğim gibi çok iyi beslenmeniz gerekiyor ki süreci iyi atlatın. Rahat bir şekilde geçirin sonrasını ve çabuk toparlanın. Bu çok önemli. Ben de dediğim gibi işte hiçbir şey yiyip içemedim. O kulaklarımın tıkanmasından dolayı. Ta ki tamponlarım alınana kadar. Tamponlarımı almaya gittik. Tam bir hafta sonra. <laughs> Korkulacak bir şey yok aslında. Can yakan bir şey değil. Rahat olun. Sadece benim bir tık daha acıdı. Çünkü tamponların üstünde bir tampon daha vardı. Sanırım bu benim canımı birazcık yaktı. Ama korkulacak bir şey yok. Hastadan hastaya değişiyor sanırım. Doktordan doktora da değişebiliyor. Bazıları 5 gün sonra tamponları alıyormuş. Bazıları 3 gün sonra da alabiliyormuş. Ben zannediyorum ki burnumun üstündeki o flaster bantlar alınacak o günde ama alınmıyormuş. Sadece şu alçıyı aldılar üstündeki ve tamponları aldılar. Onlar da bu şekilde oldu tam bir hafta sonra. Nasıl beslendim konusuna tekrar dönecek olursak, böyle konudan konuya atlıyorum bu arada da <laughs> yapacağım bir şey yok. Çok şey var kafamda anlatacağım. İşte ben sürekli mandalina yedim. C vitamini çok önemliymiş. Onu araştırmıştım. Sürekli C vitamini. Hani yiyebildiğim zamanlarda da sürekli mandalina, portakal bu tarz şeyler yedim. Zaten Böyle katı şeyler yiyemiyorsunuz. Çünkü yüzünüz o kadar şişiyor ki ağzınızı düzgün bir şekilde hareket ettirmenize imkan yok. İşte böyle ağzımı açamıyordum. Açtığımda da böyle yavaş yavaş bir şeyler yemeye çalışıyordum. Bu şekilde hayatta kaldım bir hafta boyunca. İlaç konusuna gelecek olursak bir hafta boyunca antibiyotik ilaç kullandım. İşte yaraların üstüne antibiyotik krem sürdüm. Bir tane hap vardı. Bir de Sterimar adı verilen bir deniz tuzu suyu vardı. O gerçekten aşırı etkili bir şey. O işte tamponların burnunuzun içine yapışmamasını sağlıyor. Ve aynı zamanda içindeki kiri, ameliyattan sonraki o kalıntıları falan temizliyor. Onu kullandım. Zaten çoğu kişiye de onu tavsiye ediyormuş çoğu doktor. Öyle. Başka ne vardı anlatacağım? Yüz şişliği. Yüz şişliği. Ben sürekli Instagram'da bu konuda paylaşım yapıyordum zaten. Yüzüm zaten geniş bir yüz. Oldum balon gibi. Yani birinci gün zaten bir şey yoktu. İkinci gün artık yavaş yavaş yüzüm şişmeye başladı. Nasıl tarif edebilirim ki? <laughs> Hani böyle iğneyi yüzüme böyle batırmak istiyordum. Sanki böyle pıs diye bir hava inecekmiş gibi yüzüm o kadar şişti. Gözlerim kapandı, kısıldı. Zaten dünyayı zor görüyordum. Bir de aynı zamanda gözlerim çok fazla yaşarıyordu. Akşama kadar 3 gün boyunca sürekli aktı gözlerim. Bu da zaten insanın moralini çok olumsuz yönde etkileyen bir şey. Çünkü zaten ameliyatlısınız, bir şey yiyip içemiyorsunuz, bir şeylere tepki veremiyorsunuz. Yüzünüz çok gergin, dudaklarım da şişmişti. Yani böyle Flappy Bird gibi olmuştum. Ama bu sadece 3-4 gün falan sürdü. Bu arada benim göz altlarım, göz çevrem falan hiç morarmadı. Ama sarardı. Morarma olmadı. İşte sarı bir şey vardı göz çevremde. Sadece şu kısım hafif bir morarmıştı. Onun dışında hiç morarmadı. Neden oldu bilmiyorum. Sanırım bu da deriyle alakalıymış işte yüzdeki. Eğer kalın ciltli bir işte yüzünüz varsa, kalın derili bir cildiniz varsa pardon, yüzünüz çok fazla şişiyormuş ama ince derili bir cildiniz varsa da çok fazla morarıyormuş. İşte bunu öğrenmiştim. İşte bu da belki işinize yarar. Ameliyat olursanız eğer neden böyle oldu demeyin. Zaten herkesin ameliyat olduktan sonra herkesin başına gelebilecek bir şey. O şekilde yüzümde şişmişti zaten. Görenler görmüştü.
Duş konusu. Ben bu duş konusunu çok merak etmiştim. Doktoruma sordum, internetten araştırdım, işte YouTube'dan videoları izledim. Zaten bir hafta boyunca tamponlar alana kadar sürekli yatıyorsunuz. O esnada bir sürü şey araştırdım. Duş konusunda ben zaten her gün neredeyse hemen hemen her gün duş alan bir insanım ve ameliyatın işte verdiği yorgunluk, o hissiyat beni öldürmüştü neredeyse. O kadar kötü olmuştum duş alamayınca ki ta ki 3. güne kadar artık dayanamayıp ben duş aldım. İşte hani kesinlikle o tamponların üstündeki alçıya, flastere kesinlikle su değmemesi gerekiyor. Sanırım küfleniyormuş. Ben işte kafamı geri eğerek duş aldım. Saçlarımı, tüm vücudumu yıkadım. Yüzüm hariç her yerimi yıkadım. Ve inanılmaz derecede rahatladım. Hani pamuk gibi oluyorsunuz. Normalde yasak. Kaç gün bilmiyorum ama duş almak yasak. Ben aldım. <laughs> Açık ve net bir şekilde. Ama siz almayın ya da doktorunuza sorun. Sizi kötü yönde etkilemek istemem. İşte bir de bir hafta boyunca, hatta bir hafta sürmedi. Tamponlardan bir gün önce falan düzeldi sanırım, alınmadan önce. Hafif hafif böyle kanla karışık turuncumsu bir sızıntınız olacak burnunuzdan. Böyle birazcık işte kanamaya benzer. Sürekli akacak böyle. Hissedeceksiniz böyle <laughs> buraya kadar gelecek sabah uyandığınızda, eğer ağzınızda bir gazlı bez falan yoksa burnunuzun üstünde görmüş olacaksınız. Gece uykunuzda falan akmış oluyor ki gece uyku demişken gece uyurken kesinlikle ama kesinlikle dik konumda, hani şöyle yüksek en az iki yastıkta uyumanız gerekiyor ki yüzünüzdeki o şişlik, morluk, ödem aşağı doğru insin diye. Hem zaten daha rahat ediyorsunuz. Düz yatmanıza imkan yok. Sürekli işte geniz akıntınız oluyor, kanamanız, şunuz bunuz olmasın diye. Şunuz bunuz <laughs> olmasın diye dik konumda yatmanız gerekiyor. Çok çok önemli bir şey. Bir diğer husus ise kesinlikle işte zaten yumuşak şeylerden besleneceğinizden bahsetmiştim. Kesinlikle çok soğuk ve çok sıcak şeyler tüketmemeniz. Çünkü o yaraları, işte kanamanızı, işte çok sıcak olunca, soğuk olunca bilmiyorum ama çok sıcak olunca işte burnunuzun kanamasına sebep olabileceğini öğrenmiştim. İşte ne çok soğuk ne çok sıcak. Tam böyle ılık olmalı. Çay olsun, işte kahve olsun. Bunları da çok fazla tüketmemeniz gerekiyor.
Özellikle tuz, çok fazla tuzlu yiyecekler tüketmemeniz gerekiyor. Hatta neredeyse hiç denebilecek kadar az tüketin ki sodyum vücuttaki ödemeyi daha da artmasına sebep oluyor. Bu da işte yüzünüzdeki şişliğin daha da, eğer bir çok tuzlu bir şey tüketirseniz ve daha da artarsa yüzünüzdeki şişlik bu süreçte sebebi bundan dolayı. Ve soda da aynı şekilde tüketmemeniz gerekiyor. Diğer gazlı içeceklerden zaten bahsetmiyorum. O şekilde yumuşak ve ılık şeyler tüketmeniz gerekiyor. Sonra doktor. En son olarak doktordan bahsedeyim. Doktorum Erdem Çağlar. O kadar memnundum ki kendisinden. <laughs> Buradan da teşekkürlerimi iletiyorum kendisine. Çok ilgili bir doktor. Yani bunun yanı sıra yani benim her şeyime yardımcı oldu. Ameliyattan sonra merak ettiğim şeyler oldu. Endişelendiğim şeyler oldu. Yani doktorunuza güvenin. Eğer o güven sağlanırsa aranızdaki, geri kalan her şey sizin için çok kolay oluyor. Benim doktorum dediğim gibi Erdem Çağlar'dı ve bana çok yardımcı oldu. Hani ameliyat işte bitti geçti. Hani şu saatten sonra işte ne yapayım hani dercesine yapan doktorlar oluyormuş. Kesinlikle öyle bir şey olmadı. Bu konuda içim çok rahattı gerçekten. Ve bugün 19. gün olmasına rağmen hani burnum kendini bayağı toparladı. O kadar güzel geçen bir ameliyatta. Hatta Instagram üzerinden işte soru cevap yaptığımda bana yazanlar bile oldu. Hani ameliyatın demek ki çok güzel geçmiş ki yüzündeki o şişlik yani bayağı bile olsa kaybolmuş. Hani işte bir aya kadar şişlik kalan kişiler oluyormuş çevrelerinde gören. Of, neyse <laughs> anlatamadım ki. Neyse işte dediğim gibi doktorum yani iyiydi. Anlaşmalı olduğu hastanede Medilife Bağcılar Hastanesi'ydi ve hastane çalışanları da çok iyiydi. Bu konuda çok memnun kaldım. Çok iyi ilgilendiler. Yani o şekilde. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Düşünüyorum. Yani şu an için başka söyleyebileceğim bir şey yok. Eğer gerçekten merak ettiğiniz başka şeyler varsa, <laughs> gerçekten merak ettiğiniz başka şeyler varsa eğer yorum kısmına yazın. Aydınlatmaya çalışırım yine aynı zamanda. Ha bir de şu var. Ameliyat sonrasında anesteziden dolayı Kaşlarım ve saçlarım, hatta kirpiklerim de dökülmeye başladı. Sanırım anestezinin etkisinden dolayı tam bir ay olduktan sonra geçiyormuş. Eğer böyle bir probleminiz oluyorsa anesteziden sonra normal olabileceği söylendi. En önemli şeyi söylemeyi unutuyordum neredeyse. Ameliyatın akşamından itibaren yüzünüze buz koymanız gerekiyor. Yani şu göz kapaklarınızın üstüne, yanaklarınıza falan şişmenin daha da böyle önüne geçebilmek için buz kompleksi yapmanız gerekiyor. Hastanede zaten kalırsanız eğer orada başlıyorsunuz yapmaya. Eğer hastanede kalmayacaksanız bir gün evde yattığınız süre boyunca buz koymanız gerekiyor. 2-3 gün falan yeterli denilmişti bize. Ama biz 2-3 günde kalmadık. Hatta 4. güne kadar falan buz koyduk. Bu da çok etkili. Ne kadar çok buz koyarsanız o kadar çok şişliğe etkisi oluyor. Bu şekilde önüne geçmiş oluyorsunuz şişliğinde. Yani böyle işte saatte bir 15 dakika böyle mi deniyor? Yani her bir saatte 15 dakika koymanız gerekiyor buzları. Onun dışında da çok önemli bir şey daha var. Ben bunu mesela çok merak etmiştim. Ameliyat sonrasında işte cilt bakımı. Ben çünkü sürekli işte yüzüme bakım yapan bir insanım. Sürekli işte peeling maske uygulayan bir insanım. Severim de. Doktorum bana 6 aya kadar yapmamamı söyledi. Sanırım zararı vardır. Neden bilmiyorum ama ben yapmayacağım. Yapanlar oluyormuş. Sanırım kişiden kişiye değişir. Bilemiyorum. Bunu da doktorunuza danışmanız gerekiyor. Ama sadece burnuma sürmeden yapabiliyorum şu an. Hani alnıma, yüz çevreme falan yapabiliyorum ki o bantlar varken yüzünüz çok yağlanacak. Zaten doğru düzgün yıkayamıyorsunuz yüzünüzü. Akneler olacak bantlar alındıktan sonra. Tamponlar alındıktan sonra bantlar kalmaya devam ediyor demiştim zaten. Onun altı yağlanacak bantlar. Bu da normal. Sivilceler zaten bir süre sonra geçiyor. Ama yağlanma birazcık kalmaya devam ediyor. Bunu da söyledik. Yani uzun lafın kısası, çok da uzatmayacağım. Dediğim gibi eğer düşünüyorsanız ameliyatı, doktorla aranızdaki olan güven çok önemli. Doktoru iyi araştırmanız önemli. Çok fazla kafanızı karıştırmamanız da gerekiyor. Bu süreci de atlatmanız için o yattığınız süre boyunca dizi, film izleyin, kitap okuyun. Bu şekilde hızlı geçer zaten.
Ağrı konusunda da zaten ilk gün ve ikinci gün çok ağrınız olacak. Onda da çok güçlü ağrı kesiciler alacağınız için zaten hissetmiyorsunuz. Sonrasında da acı, ağrı fazla olmuyor. Ben sadece işte yeme içme konusundan zaten başta da bahsettiğim gibi çok muzdarip olmuştum. Hatta pişman olmuştum. Gerek var mıydı böyle bir şey diye. Keşke olmasaydım diye. Ama sonra zaten dediğim gibi bir şekilde o bir hafta tamponlar alana kadar geçiyor. Sonrasında rahat oluyorsunuz. İyi ki olmuşum diyorsunuz. Öyle o şekilde. Daha yardımcı olabileceğim başka konu varsa yine belirttiğim gibi aşağıya yazın. Yine yardımcı olmaya çalışırım. Seve seve. Baştan sona izlediyseniz eğer beni teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.